Merhaba arkadaşlar. Bugün YouTube'da garip bir şey buldum. Evet. Ne mi sizce? Şimdi bu ne arkadaşlar? BeamNG diyorum. Bir engine çıkıyor. Bakın. BeamNG. İlk defa çıktı. BeamNG. Arkadaşlar bakın şurada önceden aradım. Şimdi olmayı tuttu. BeamNG. Bu ne lan? BeamNG. Ne? NG diyorum, başka başka şeyler çıkarıyor. Hep bunu çıkarıyor. Bu ne? BeamNG'nin videosu açayım mı size bir tane? Bir dakika açayım.
lcwaikiki.com'dan bambaşka bir indirim.
Spoiler.
Bu Kasım televizyonlarda.
Spoiler izlemeyin arkadaşlar. BeamNG açtım size. BeamNG nasıl çalışıyor? BeamNG arkasından ondan sonra elektrik enerjisine dönüştürerek onu ışığı yakabiliyor. Böyle motoru. Benim bildiğim. Arkadaşlar neyse, siz bu videoyu izlersiniz, şuradan başlığını okuyun. Bir dakika, tamam. Şuradan okuyun. Bu videoyu açıp izleyebilirsiniz. Video kaydı çok uzamasın.